Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen soruşturma kapsamında Narin Güran cinayetinde 3 savcı ve bir başsavcı vekili etkin olarak çalışıyor. Bugüne kadar elde edilen tüm deliller büyük bir titizlikle incelenirken son olarak itirafçı Nevzat Bahtiyar'ın verdiği ifade doğrultusunda yeni gelişmeler yaşandı. Nevzat Bahtiyar'ın Narin'in cesedini bıraktığı dere kenarını gören askeri üs bölgesine ait kamera kayıtları ve aynı zamanda baz istasyonundan alınan sinyaller didik didik edildi. Nevzat Bahtiyar'ın görüntülerde dere yatağına yakın bölgeye kırmızı renkli araçla geldiği ve yaklaşık 50 dakika boyunca burada kaldığı tespit edildi. Kamera kayıtlarında ikinci kez bir inceleme yapıldı. Yüksek çözünürlüğe sahip dev ekranlarda. Yapılan bu incelemeler sonucunda olay yerinde sadece Nevzat Bahtiyar'ın olmadığı tespit edildi. Aynı zamanda cesedin gizlendiği bölgede iki kişinin daha olduğu belirlendi. Elde edilen bu görüntüler TÜBİTAK'a kapalı mühürlü bir zarf içinde gönderildi. 6 kişilik uzman bilirkişi burada görüntüleri tekrar inceleyecek ve görüntülerin çözümü sağlanacak. Nevzat'ın Narin'in cansız bedenini dere yatağına götürdüğü sırada orada bulunan iki kişinin kimlik bilgilerinin açık olarak tespit edilmesi için çalışma yürütülüyor. Bu kişilerin Narin'in öldürülmesiyle ilgili bağlantısı olup olmadığı, cesedin gömülmesine yardım edip etmedikleri ya da çevrede gözcülük yapıp yapmadıkları tespit edilecek. Görüntülerinin incelenmesi hala devam ederken artık sona gelindiği de öğrenildi. Çıkan haberlere göre ise o iki kişi Salim ile işçisidir. Diğer yandan JASAT ekipleri köyde tekrar bir çalışma yürüttü. Narin'in kaybolduğu günden sonra evlerine kamera taktıran köylülerin kamera kayıt cihazları da incelenmek üzere Jant Hat tarafından alındı. Yine 21 Ağustos gününe ait sadece okul kamerasında bulunan görüntülerde tespit edilmişti.